Adliyemizde Doçent Doktor Cem Güney Özveren tarafından stres ve öfke yönetimiyle etkili iletişim konulu seminer gerçekleştirildi. Bakırköy Adliyesi ve İstanbul Üniversitesi beraberliğinde gerçekleştirilen seminere Bakırköy Cumhuriyet Başsavcısı Hüseyin Gümüş, Bakırköy Adalet Komisyonu Başkanı Arif Tırıl, Bakırköy Adalet Komisyonu Üyesi Sadullah Güler, İstanbul Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Levent Şahin, Cumhuriyet Başsavcı Vekilleri, hakimler, Cumhuriyet Savcıları ve adliye personelimiz katıldı.
Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Adalet Komisyonu Başkanım, Sayın Adalet Komisyonu üyemiz, İstanbul Üniversitesi Rektörlüğünü temsilen Sayın Rektör Yardımcımız, Sayın Cumhuriyet Başsavcı Vekillerim, Sayın Mahkeme Başkanlarımız ile kıymetli hakimlerimiz ve Cumhuriyet Savcılarımız. Stres ve öfke yönetimi ile etkili iletişim seminerimize hepiniz hoş geldiniz.
Adliyelerimiz mesleğimizin doğası gereği zaten ihtilaf çözüm merkezi. Her an bir ihtilafın, bir gerginliğin içindeyiz. Stresin zaten doğal kaynağı. Biz de bu amaçla e, yargıda hizmet kalitesinin artırılması, verimliliğin artırılması anlamında e, çıktığımız yolda multidisipliner bakış açısıyla e, her konuda bilimden destek alma yöntemini benimsedik. Dolayısıyla e, İstanbul Üniversitesi ve adliyemizin birlikte projesiyle bu semineri e, düzenlemeyi gerekli gördük.
Saygıdeğer Cumhuriyet Başsavcım, çok kıymetli başkanım, değerli üyemiz, hakimlerimiz, savcılarımız. Ben de sözlerime geçmeden önce hepinizi saygıyla, sevgiyle ve hürmetle selamlıyorum. Ve bugün başlayacağımız ve dört ana başlıkta tamamlayacağımız bu mini kişisel gelişim hatırlatma eğitiminin şimdiden hayırlara vesile olmasını diliyorum. İçeriklerini de oluştururken ben bu heyetteki arkadaşlarımla birlikte hem kişilerin tespitinde hem de içeriklerin tespitinde bizzat kendi başkanlığımda toplantılar gerçekleştirdim. İnşallah herkes için, hepimiz için hayırlı olmasını diliyorum ve tekrardan saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Ardından Bakırköy Cumhuriyet Başsavcısı Hüseyin Gümüş tarafından Profesör Doktor Levent Şahin'e plaket, Adalet Komisyonu üyesi Sadullah Güler tarafından ise Doçent Doktor Cem Güney Özveren'e çiçek takdim edildi.
Evet, ben de Sayın Hocamıza katkılarından dolayı adliyemiz adına çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Seminer, katılımcılara mesleki verimlilik ve insan ilişkilerinde iyileşme sağlamaya yönelik katkılar sundu.